Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte saklambaç oynayacağız. Saklambaç dediğimde tabii ki Roblox'ta, evde değil. <clears throat> Buradan değil. Şu yandaki süre dolunca gideceğiz. Evet. Maviler saklanacak, kırmızılar da yakalayacak. Maviler şöyle saklanıyor. Bir canavar olacak. Ay, ne canavar işte. Maviler bir nesne olacak ve saklanacak. Öyle yani. Anlattığım gibi. Bunda daha çok var. Ben yeşil olamıyorum. Yeşil yok zaten oyunda ama burayı geçince para veriyormuş. Bunu deneyeceğim. Hop. Hop ya. Hop ya. Hop ya. Hop ya. Hop ya. Ha. Lan. Hop ya. Hop ya. Hop ya. Hop ya. Hop ya. Hop ya. Şimdi belli oluyor bakın. 1-2 saniyesi var. Evet. <laughs> Ve belli oldu. Evet, şimdi bir tur başladı. Yeni bir. Lan yeşil oldum. Mavi olmam lazım değil mi? Mavi. Yeşil oldum sandım biraz. Hop, nasıl ya? Bakın şimdi ne olacak? Kitap alabilirim. Lan sandalye oldu. Çok akıllıca. Ne olayım? Olamıyorum. Ya örümcek ağı. Ya olamıyorum bunda. Ne olayım? Bu. Ol. Evet. Heh. Hop, kendimi şuraya alayım. Ve çok kötü bir yerde durdum. Heh, oldu mu? Hayır, şöyle. Bakayım. Allah. Evet, iyiyim ya. Ay, kırmızı adam. Tavşanmış ismi de. Rabbit diyor. Şarkı çalacağım. Bak şimdi. <laughs> Geliyor gene. Herhalde. Neyse, bekleyelim. Şu adam bak, şu sandalye var ya, çok iyi. Saklandı. He. He, bak oradan kırmızı adam geçti. Beni nasıl fark etmediler baksana. Yo bak, tam duvara değil o. Ben tam duvara değilim. Az duvarayım. O daha çok duvara. Yo, ben çok duvarayım. O daha az duvara. İnşallah.
Arkadaşlar ben çalmadım. Lan BTS love diyor. Zort. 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 Bana sıktı ama sıkamadı. Zort. Ha, tamam anladım. Şu mum mu olsaydım ki ya? Burada yerim belli olacak lan. Bu niye sallanmış? <coughs> Ay. Lan niye herkes... Eyvah. Lan. Lan ben bir şey değilim. Ben yokum abi. Hayır. <laughs> Lan mezar ol. Hayır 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 ya. Kırmızı adam olduk ben şimdi. Şu adamın yerini biliyorum. Ki ben nereye saklanmıştım? Ben nereye saklandığımı bilmiyorum daha ya. Ben hangi odadan kaçtım? Evet. Bittin adam sen. Bittin. Sen de artık arayıcısın. Ha, arayıcı artık. Hangi başka bu odada yok herhalde. Bu burada çok mantıksız durmuş aslında ama değilmiş. Hadi arayın arayın arayın. Bir kişi kaldı, o da kim acaba? Şu tabak olabilir. Bardak. Tabak. Her yeri sıkıyorum artık, canım da gidiyor ama. O da buradadır. Hop. Hop. Hadi 10 saniye. Yok yok. Ben şuna bakmadım. Neredeymiş? Lan kaybettik. Ah be. Ah be. <laughs> Hop. Gene şu lav yerini yapalım. Gel gel koş koş. Hop hop. Zıplaya zıplaya. Ya abicim abicim. Abicim. Ya dur Rabbim. Tavşan. Bekle şimdi buradan ateş çıkacak. Ya.
Ya niye ölüyorum ben ya? Hacı. Hacı emmi, hacı emmi. Şimdi ne olacağım? Ne olsa? Ya ben olmak istiyorum. İsmim bile yazdı. Hadi ya. Ben niye oldum şimdi kırmızı? Ne mantıksız. Ne mantıksız. Ne? Biz burada ne yapıyoruz? İki tane kişi, bu adamla arayacağız bir de. 7 arayıcı var. Yok. 7 kişiyi biz nasıl bulacağız? İyi. Zar zor bulacağız. Mantıksız yerlere ateş edeceğiz. Evet, şimdi buradan hemen direkt buraya giden vardır da. Şuradan gidelim, kafeteryadan. Yani kafeteryada yemek bulunur. Sakız. 3 masada da sakız var. Mantıksız. Dur. Şöyle durayım, belki korkar. Kaçar. Değil. Şu olabilir. Bundan da çok var. Ama ne olacak? Aha da bu sakızdır kesin. Bu mu? Hocam hiçbir şey yok. Bak canım azalıyor. Tabak. Tabak çok şüpheli. Değil. Sen şüphelisin. Lan mantıksız duruyor mu? Çok mu güzel duruyor? Gidiyorum ben buradan. Burası zor. <coughs> Buldular mı? Aa, bulmuşlar. Bir tane. Pü. Böyle işte ben. Pü pü. Bunlardan biri olabilir. Şöyle. Bakayım. Ha. Yakaladım sizi. Yakaladım. Dur şöyle. Hepsini bir deneyeceğim ben. Aha. Niye burada lan? Ha. Şimdi bu bardak niye böyledir? Merak ettim. Hadi basıl. Basılsana. Şuna basalım hadi. Bak. Allah Allah, sen burada ne işin var? Lan çok zor. Hiç kimseyi bulamıyorum ki. Aha da. Çok şüpheli bir kitap. Burası niye boş? Hadi arayın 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 arayın. Bak 4 kişi var. Sanki ben ona sıkmıştım.
Kartı ne ya? Aa, çiçekçi. Çiçekçide net vardır bak. Bu mantıksız durmuş. Bu da var. Buna da sıkalım. Buna da sık. Bak. Buna sık. Buna sık. Bak cam bitti. Ya. Şu an illaki burada biri var. Aha, orada gördüm. Senin burada ne işin var? Yok, senin ne işin var lan? Aha, aha, aha. Ya buldum ama ben ya. Buldum bunu ya. Evet, devam ediyoruz. Tamirat var arkadaşlar. Ben hiç sinirli değilim. Dediğim gibi öbür videoda dedim zaten. O tamirat hala devam ediyor. Maalesef durmuyorlar. Çok ses yapıyorlar. Bakın gelir şimdi bak, öleyim. Geldi. Hem de yıkıldı. Bak suluk düştü. Bak sallanma, deprem oldu. Her şey bu tamiratın yüzünden oluyor. Hop, çok iyi gidiyorum. Hop. Oh! Dirit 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 dirit. Evet, şimdi ne oluyorum? Kesin maviyimdir. Yeşil olacağım aniden. Ne olacağım? Hadi. Yaşasın. Yeşil oldum. Ha işte mavi oldum. Yaşasın, yaşasın, yaşasın. Evet. Çiçekçi. Çiçekçiler beni bulamazlar. Bak. Ne olayım? Şunu alalım. Hadi. Hop. Lan olsana. Hadi. Ya hadi. Ya olmuyor ya. Ya olamadım ben. <laughs> Ya hadi ya. Abi olmuyor, olmuyor.
Ya of! Ya bir şey olacak. Heh. Şöyle durayım. Şöyle durayım. Ha. Son anda ya. Allah Allah. Bir anda korktum ya. Olamayacağım diye. Neyse. Hadi. Hadi bulsana beni. Bu da son tur arkadaşlar. Arkadaşlar. Kırmızı adam yok mu lan? Bak hareket edeceğim yoksa. Allah oradan geliyor bakın. Hoppalak. Daha mantıklıyım artık. Oradan geçiyorlar bak. <laughs> 3 tane şey var. Onları da bulun artık yani. Ama bir kişi arıyor bak. O kişi de orada. Bakın tam şurada. Bak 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 bak. Ay, gitti. Bak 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 bak. Gitti. Yok. Bu asla bulamaz. Asla bulamayacaksın. Asla bulamayacaksın. Asla bulamayacaksın. Asla bulamayacaksın. Hatta gezebilirim. Allah buraya geldi. Buraya geldi. Allah. Lan ah, çok korkunç. Tam bizi burada. Git. Git. Pis karı. Pis. Aa, geldi. Anne. Geliyor, geliyor, geldi. Bak bir kişi arıyor beni bulmasın mı? Allah. Anne. Ne oldu? Yaşasın. Yaşasın. Kazandık. Neyse arkadaşlar, ben videoyu sonlandırıyorum. Böyle bir video oldu. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın, yoksa sizi döverim ha.